Merhaba beyler, Team Pilav olarak ben İrfan, Deniz ve Aydın'la beraber.
Yok.
SCP videosu çekiyoruz.
SCP, Secure.
Secure Content Product altta yazıyor.
Evet, burada. Her neyse.
<laughs>
Oyun cidden sıçış bir oyun yani.
Of. Aydın bu oyunu oynamak istemiyor.
Oynarken cidden üzülüyorum. Neyse. Şimdi başlayalım beyler.
Başla abi.
Başladım.
Of ya.
Aydın.
4 yani. 4 frame per second.
<laughs> Abi yüklenirken normal yani.
<laughs> Niye söylüyorsun abi? Millet...
Ben de onu.
Burada bir adam mı yürüyor? İrfan.
İrfan.
Başladık beyler. Evet. Bunlar biziz.
Oynayan İrfan yani.
Evet, ben oynuyorum. Bu da arkadaşımız. Bu da canavarımız.
Tamam İrfan, anladılar bence.
Selam.
Kapıya yakın bir yerde durabilir miyiz? İrfan!
İrfan!
İrfan sakın bırak! İrfan!
İrfan!
Kapattım. Kapımda sorun varmış beyler. Bunu öğrendim.
Kapının önünde dursana, kapının önünde dursana.
Abi kapının önünde durduğumuzda en son.
Hayır hayır. Burada duralım ki canavar oraya oradakileri öldürüyor ilk önce.
Aynen. Allah.
Nerede?
Ağzını.
Kapat kapıyı, kapat.
Geri geri gitmeyi bırakır mısın?
Geri geri gitmek aslında daha mantıklı.
Geri geri gitmeyeceğim mi?
Hayır abi, arkandan biri çıkacak ve ölecek.
Çocuklar apartmandan arıyorlar. Merhaba, hoş geldiniz gençler.
Evet beyler, daha deminki şoktan sonra sonunda geri gelebildik. Yemek falan yedik yani <laughs> rahatladık bir sakinleştik, tekrardan başlayacağız.
Şimdi yine deneyeceğiz.
Abi geri geri gitme dedim sana, orada olan oldu yani.
Abi ne yapabilirdik ki abi
Abi geri geri gitmek gayet güzeldi.
Geri geri gitmek güzel değildi abi.
yani?
Geri geri gittin. Zaten bakmadınız.
Hayır, odaya girdiğimiz için öldük.
Hayır abi, odaya girdim.
Her şey, bütün kötülüğün başlangıcı oda.
Odaya girmemiz... Odaya...
Tanrı kötülük için dünyaya odaları gönderdi.
Susar mısın abi?
Hayır abi.
Başlıyorum, tamam uzatmayın. Odaları bırak.
İncil 16. chapter.
Sus abi, sus.
Ayet 4.
<laughs> Abi sağdaki adam kim ya?
Onu ben de bilmiyorum.
Sağdaki adam anladı.
Her neyse
Ha tamam. Fark et.
Ya of.
yeniden başladık arkadaşlığımızda.
Yeah.
Abi bence adam grafik yani bu programda kapıyı nasıl kapatacağımı bulamadığı için
İrfan sesi kıs.
Kıstım abi.
Abi daha çok kıs.
Ha.
Ha tamam.
Of ya abi, of
İyi mi şu an?
İyi iyi.
ya.
Aydın ne olacak abi?
Şimdi durumu yine açıklayalım. Bu herife bakamıyoruz.
Hayır bakıyoruz.
Aslında bakıyoruz.
Ya bakıyoruz da bakamıyoruz yani.
Hayır
Aslında
Adama
bakmalıyız abi.
bakmalıyız yani.
bakmadığımızda sıçıyoruz yani, öyle bir durumumuz var.
Ben bakmalıyım.
Ya adama bakmadığımız zaman bir tek bize saldırabiliyor. O yüzden sürekli göz teması kurmalıyız.
Evet ve
Ama arada göz kırpıyoruz, sorun o. O yüzden
aşağıda gördüğünüz, sol aşağıda gördüğünüz gibi göz kırpma şeyimiz ve Aa.
Geri geri gitme.
İrfan arkaya dön ve koşmaya başla. Hayır. Hayır.
Ne oluyor?
Öldük.
Nasıl öldük abi?
Ölüyoruz.
Abi ne oldu ya?
Yine nasıl öldük abi?
Abi köşeye sıkıştım.
Abi ya, abi ama
Abi geri geri gitme diyorum sana.
Abi geri geri gitme.
adam arkamdan gelmiyor mu?
Ay adam oradaki adamı öldürürken koşmaya başlayıp git.
Aa.
Arkana bile bakma. Arada bak falan yani.
Aa, dolap o zaman.
<laughs> Arada bak.
Abi sonra odaya girin diye laf ediyorsunuz.
Abi odaya girmene laf etmiyoruz ya.
Neyse başlıyorum, yeniden başlıyorum. Olayı biliyorsunuz. Her neyse.
Göz kırp.
Abi girer misin? Göz kırp abi.
Belki bilmiyorum.
<laughs> Ya yeter ya.
<laughs> Drop the göz.
<laughs> Falan ya. <laughs>
Abi keşke heartbeat cam falan olsa. Abi PewDiePie'de. Reklam.
Abi benimki 80 şu an ya. Ben ölçtüm, az önce ölçtüm ya.
Adam nabzını ölçtü.
80 abi normal yani ölüyorsun falan sanki.
<laughs> Ne sandın ya?
<laughs>
Seslerimiz biraz karışabilir.
Yalnız kanlar, aşağıdaki kanlar galiba o yaratık götü kanıyor galiba.
Aa, niye? Ben de öldüm.
<laughs> Hayır siyah. Tamam geri geri yürüme, tamam mı? Şuraya doğru. Şu tarafa doğru. Tamam.
Koş.
Koşamıyorum.
Shift galiba.
Hayır, şeyim bitti.
Demin koştun abi.
Barım bitti çünkü bar da olmadı.
Ha. Göz kırpıp öyle gir odaya. O o o o o o o o. Gözünü.
Abi yapmak istemiyorum. Deniz.
Aa! Elektrik o neydi? Elektrik nereden geldi ya? Oyunda elektrik de mi var abi ya?
Abi elektrik yakı nasıl ışık olabilir?
Abi elektrik çarptı ya.
Oğlum öbür tarafa gitmeliyim.
Abi ya bir git ya, bir git ya. Ne abi?
Sen ciddi misin abi?
Ya çık abi, çık bu oyundan.
Hayır abi, bunu bitireceğiz yani.
Hayır abi.
Ya Avusturya'da olsaydık şu an bu oyunu oynadığım için hapse atılmıştık.
<laughs> Sessiz olur musun? Lütfen. İlk önce şunu söylemek istiyorum.
Ay ırkçı yorumlarını kendine sakla.
<laughs> Şunu söylemek istiyorum.
I won't.
Sus. Şunu söylemek istiyorum. Seslerimiz biraz karışabilir. İleriki bölümlerde facecam koymaya çalışacağız ama şimdilik bununla takılın.
Sesi endişeli gelen İrfan, sesi ayı gibi çıkan ben, öbürü Deniz.
Evet, Viper.
Ben Deniz, ben Deniz Bey. Ben Deniz, Deniz Bey.
Deniz kim ya?
Abi ben Deniz hani
Ben Deniz, Deniz.
Ben Deniz.
ya
Oyuna başla.
Neyse başlıyorum. <laughs>
<laughs>
Ay.
Ay.
Bu oyun ne ya?
Neyi yüklüyor?
Bu kim düşünmüş abi? Bu neyi yüklüyor abi?
Abi oyunlardaki loading screen neyi yüklüyor hep? Ya oyun zaten yüklü değil mi?
Abi bak.
Bunun fotoğrafı kim çekmiş abi? Fotoğrafı nasıl çekmiş?
Abi bu fotoğrafı çeken kör oldu ya.
Abi kör olduğunu...
Ya şurada Illuminati vardı abi.
Abi kör olduğunu düşündüğün zaman hayvana hiçbir zaman bakamıyorum zaten.
Evet, üçgen.
Aydın sus abi.
<laughs> Ölürsün ki Aydın.
Abi bakar mısın? Şurada hayvanın götünden kan akmış gibi görünüyor.
Abi belki sadece belki çiftleşme sen nasıl?
Belki burada bir tane daha hayvan vardır.
Ya efendim abi.
Deniz.
Manyak mısın?
Tamam abi sakin ol. Geçeceğiz, merak etmeyin. Gözümü hemen kapatmaya çalışıyorum.
We need flashlight.
Bana niye bakıyorsun oğlum sen?
Götünü parmakla. Kaç kaç.
Arkanı dön, kapıyı aç ve git.
Yes.
Ne?
Hayır. Hayır.
Oraya bak istersen. Kameraya. Kameraya bak, kameraya bak.
Adam orada mı?
Evet, şu anda o canavar orada.
Hayır. Abi lütfen. Abi lütfen ben gidiyorum.
Oraya girmek zorunda mıyız?
Please.
Hayır abi, orası...
Aydın, Aydın otur.
Don't make me do this.
Aydın oturur musun? Ne yapacağız Deniz?
Abi bak bak, birazdan bir şeyler olacak kamerada, öyle hatırlıyorum yani.
Abi, abi Deniz yapma.
Ya baktığımız sürece sonuçta orada ve bize saldıramaz yani teknik olarak.
Abi lütfen bana bunu yapma.
Bir arkanı dön bir bakayım. Oh.
Allah, bir şeyler oluyor ama.
Oh Allah. Abi yürü. Abi sağa bakma. Sağa bak. Sağdaki ilerle ilerle.
Abi lütfen burayı kapatabilir miyiz?
Abi orada adam ya. Gitmek istemiyorum.
Abi oradan çıkacağım biliyorum ama çıktığı gibi kapatacağız kapıyı, tamam mı? Aynı düğmeye tekrar basınca kapanıyor, tamam mı? Şuradan çık. Hayır orada değil. Tamam. Ama orada bu ara o odadaydı. Kamera o odayı gösteriyordu abi.
Tamam, şimdi nerede peki?
Şurada. Değil mi?
Hala orada.
O, hayır orada değil.
Gitti.
Oh!
Ha, orada.
O mu abi? Hayır orada değil abi.
Abi şimdi çıksa çok komik olur. <laughs>
Aydın gelip oturur musun şuraya?
Aydın abi monitörün arkasında duruyor herif ya.
Beni sinirlendiriyorsun. Nasıl geçeceğim?
Git abi oradan, bence içeri gir.
Bence sağa git.
Oraya girseydin orada gaz maskesi vardı abi, odaya girseydin ya. Oradan gaz maskesini alacaktın.
Abi ama diğer tarafa mı gitmemiz lazım?
Evet abi bak şurada ilk kapı var orada. Oh orada.
Kapının başında şu an.
Abi bizim kapının başında duruyor ya. O kapıyı aç kapa be.
Bence sağdan git.
Hayır.
Abi öyle yapmak zorundasın.
Hayır.
Ya da geri git, geri git.
Peşimden gelemez değil mi?
Geri git.
Kapı. Adam orada mı?
İrfan, o bir uzaylı. Uzaylılar her şeyi yapabilir.
Aa, bir dakika.
Aydın ben senin mantığını sıçayım yani.
Buhar git, buhar, buhar git. Ha. Hala orada.
Abi neden odanın içinde kasırga var?
Gidebilir miyiz yani? Gidiyor.
Bilmiyorum.
Abi bence gidip canavara gidip bakışlarımızla öldürelim. Hayır yine aynı oda burada öldük.
Gaz maskesini sıkacağımı bilmiyorum. Inventory'yi açmak için her şeyde I'ya falan bas.
Abi dur ya, dur ya, dur.
E'ye bas.
Beni sinirlendirme.
E'ye bas. Abi şu an gaz maskesi söylemeye çalıştım, anladın mı? Hah.
Taktım sanırım.
Hah.
Daha korkunç.
Biraz daha korkunç oluyor ama gözün şey oluyor.
Kalbim atıyor. Yine.
Adam orada mı?
<clears throat> Bilmiyorum.
Abi yani burada kuantum fiziği tartışacağımıza gidip ölsek daha iyi yani.
Ya ya yapma ya.
Aaaa!
Şu an tam kapının önünde abi ama ya. Ve kamera bakmadığı zaman göremiyor olacağız onu.
Burada bekle.
Sen ciddi misin?
Burada bekle abi. Tamam, burada bekle.
Adam hala orada. Adam hala orada, tamam.
Tamam, kapıyı açıp bakıyoruz, tamam mı? Kapıyı açıp bakıyoruz. Sakin.
Adam diğer kapıdaysa.
Sakin.
Adam bak soldan gittiğimizde oradaki kapıda.
Abi baktığın süre boyunca sana saldıramaz değil mi? Gözünü kırp bir kere. Oraya git, bak ve geri dön. Tamam mı? Sadece bakacağım.
Ama geri dönersek ne?
Neden bakalım ki?
Odadan geçmemiz gerekmiyor mu?
Bence burada hayatımızı sürdürebiliriz.
Abi hayır <laughs> hayır hayır.
Abi Half-Life'dan bir şey öğrendiysem...
Hadi gidiyoruz.
Aydın koş, zaten bu arada sana bir şey yapamam.
Aa!
Süper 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 süper. Şimdi hangi odadan gireceğimize karar verelim. Hangi taraf?
Sağ.
Tamam pardon. Gaz maskeyi çıkartamadım.
Half-Life'dan bir şey öğrendiysem ordunun geleceğidir.
Aydın ordu gelmeyecek ya, of.
Gaz maskesini nasıl çıkartacağım?
Gaz maskesi takılı kalsın lütfen, bu metro değil.
Ha çıkardın abi.
Çıkardım tamam.
Sol. Aa, sağ.
Sağ sağ, hayır oraya bakma abi. Bakma oraya ya. Ya olamaz ya, of. Abi o ses neydi?
O ben.
Abi ya. Ya yapma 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 lütfen yapma.
Sakin gir oraya, tamam mı?
Burası ne?
Kart lazım.
Oh.
Arkadaş.
Geri gitmen lazım.
Gaz maskesini tak.
Kart lazım.
Hayır bak şu karşıdaki düğmeyi görüyor musun? Oraya basabilmek için kart lazım. O yüzden abi bir yerlerden bulacaksın, ne bileyim ben.
Kartı nereden bulacağız?
Sağdan git bari. Sakin gir. Oradan karşımızdan çıkacak. Aha bak. Oha burası yeni bir yer.
Oha.
O.
Ne oluyor lan?
Abi sürekli gideceğin yere bakma, tamam mı? Sağa doğru falan bak. Oralara falan bak.
Evet İrfan. Duvar köşesine bak, evet İrfan.
Abi arıyorum işte.
Ah bak oralara bak ya.
Sanırım bir şey aldım.
Bir inventörüne bakar mısın? Oku abi onu.
Not aldım.
Bak farklı bir not bu.
Abi koşma bir şeyin koşma sesini duydum. Ben monitör arkasına girmek istiyorum.
Aydın oturur musun şuraya?
Aydın otur ya. Of.
2 saattir izliyorum, yeter.
Deniz ne yapacağız? Karar vermemiz lazım.
Bilmiyorum abi. <laughs> Abi bu odada bir şey çıkması lazım.
Abi bir şey...
Oha şuraya girebilir misin?
Evet sanırım.
Bence öyle kendimizi kapatalım.
Aynen, iyi fikir ha. Oha orada bir şey var.
Peki burada yaş. Abi arkanı dön şimdi canavar.
Oha canavarı buraya hapsedebiliriz.
Ama nasıl kilitleyeceğiz burayı? Ha?
Canavarı buraya koyup sürekli buraya bakabiliriz.
Adamı buraya nasıl sokacağız abi? Canavar peşimizde bile değil şu an.
Abi göz kırıp sürekli adama bakabiliyor olsak oyunun bir şey olmaz Aydın. Sürekli adama bakamıyoruz, sorun o yani.
Oyunda zıplayamıyorsun bile abi.
<laughs>
Bu kadar.
Zıplayıp canavara çifte tekme mi atacak?
Abi bir saniye kapıya tıklasana. Kapıya tıkla. O şeyin kapısına tıkla, belki kapanabiliyordur. Olmuyor değil mi?
Kapıya çarp.
İt falan yani.
İttirmeye çalışıyorum ama olmadı.
Bilmiyorum abi, bir yerlerde bir düğme vardır yani. Onlar bence tuş değil abi.
O düğme değil.
Bence buraya sokacaksın, onu zehirleyeceğiz falan yani.
Abi bence şunu kullanmamız lazım ama.
Bence buraya sokup ondan sonra
Abi su kullanabiliyor olsak kullanabilirdik yani. Tamam.
I'm afraid.
Burada kullanılacak bir şey yok.
Ha.
Ha.
Işık mı kapandı? Hayır.
Hayır hayır hayır.
Abi sis var oyunda ya. Abi çalışma...
Sis atma oy.
Ne yapacağız?
Aydın sus ya. Of yani.
Hadi gidelim.
Mesela sola baksana, ne yazıyor orada? Object Plus Öklit mi?
Ne?
Galiba o başka bir canavarın yeri olabilir.
Ciddi misin? Burayı biz açtığımızı hatırlıyor musun?
Hayır abi, buraya girme. Evet abi, burası şey işte, kartla girilen yer değil miydi?
Hayır değil, bu öbür yer. Buraya kartla girilen yere geldiğimiz yer.
Hayır, geri dönüyoruz şu an.
Evet.
Şey çıkacak birazdan karşımıza.
Canavar.
Hayır yalnız biz buraya gelmedik.
Hayır, buradan oraya gitme işte, oraya gitme, tamam mı? Soldan git.
Ya deriz, geri geri gittik ve hiçbir şey olmadı.
Aha, aha buradadır işte.
Aha.
Burada not oluyor.
Ne var ne yok alıyorum o zaman ben sırayla şöyle. Arkama bakmıyorum. Bir şey aldım. Göz kırpayım. Oraya bakmak istemiyorum.
Şuraya girmek istiyor musun?
Evet, mecburen.
Bu it's a trap.
Şimdi notuna bak. Oradan çıkmadan notuna bak abi ya. Neler var diye bak ya.
Aa, kart aldık level 2 key.
Şey, diğer şeyi de oku. Oh shit. Bu galiba yeni bir... Cater ne abi? No physical interaction.
Bu ne abi?
Abi bununla fiziksel olarak dokunursa ölüyorsun galiba. Herhangi bir şey maddeden, katı maddeden geçebiliyor.
Abi bu oyunun 4 level'ı var ve her level'da ayrı canavarlar ve olacak. Ve şu an biz level 2'ye giden kartı bulduk farkındaysanız.
Evet.
Sıçışımızın göstergesidir yani abi, ne diyeyim ben.
Geçelim mi?
Bir saniye, bir saniye.
Hayır abi, level 2.
Bir şeylere bakmam lazım abi. When attacking will attempt when damaging major organs, muscle groups.
Bu canavar birinci o canavar sadece.
Au.
İkinci level'a geçmemiz lazım kartla.
0 level'daki o canavardı. Deminki canavardı.
Şu an birinci level'dayız.
Bir saniye. Bir saniye.
Abi neyini okuyorsun abi?
Procedure. Abi nasıl kurtulacağımızı okuyorum. Ya baktığımız zaman da saldırabiliyor. Bütün katı şeylerden geçebiliyor ve adama dokunmamamız lazım yani.
O zaman sıvı bir şeyden geçmemiz lazım.
Mantığı siktik.
Ne, şu an siktim yani.
Hayır yani nasıl saldıracağımıza bakacağım.
Breakdown. Al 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 işte al al.
Ne yazıyor orada?
Entering a wall and exiting from ceiling.
Peki bunu nasıl bulmuşlar?
Bilmiyorum abi. Yalnız dates'te niye karalama var?
Bilmiyorum ne. Abi bu şirket ne yapıyor ya? <laughs> Bence Barney burada çalışıyor.
Abi hayır, bana şunu açıklayın. Bundan nasıl kurtulacağız? Ona göre ikinci level'a geçelim.
Abi git ikinci level'a geçelim abi.
Abi bence burada bitirelim, ikinci level sonra çekeriz. Ben bu kadar cesur değilim.
Aynen abi.
Ya ben... Aa, ikinci level görmek istiyorum ben.
Save and quit yani.
Sonraki bölümde görüşmek üzere.
Hayır, ikinci level'a girelim kartla bence.
Abi o zaman save edelim, bir daha girelim bari.
Evet abi, burada öleceğiz sonra. Bari save edelim abi. Save edelim
Quick save'imiz var mı?
Tamam abi, tamam
Quick save
olsun ya.
tamam.
var mı?
Hayır abi, save et bir kere, çık öyle girelim ya.
Tamam.
Load game.
Kapa abi şeyi. Hadi beyler, sonraki bölüm.
Del del falan.
Hı, tamam.
Of.
Şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyor muyuz?
Of, daha sonra devam ederiz.
Bilmiyorum.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Evet, şimdi bu kadar.
<laughs> Abi sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim ya.
Ne kadar olmuş?